Orhan Seyfi Orhon her sene sınavda karşına çıkabilir. Hemen eserleri kodlayalım. Bazen yoğun fırtına ve kar olur. Abi okullar tatil mi olur? Hayır, çobanlar dağda mahsur kalır. Yine böyle bir zamanda fırtına ve kar varken bir çoban dağda mahsur kalmış. Nerede? Orhon Vadisi'nin önünde. Bizim gariban çoban fırtına ve kardan gözünü bile açamıyormuş. Tam böyle donmak üzereyken bir peri kızı çıkıp çobanın yanına gelmiş, ona sarılmış, elini tutmuş, çobanı ısıtıp hayata bağlamış. Peri kızı ile çoban birbirlerine böyle yavaştan aşık olmaya başlamışlar. Fakat çoban bir silkinmiş. <clears throat> Ya sen bir peri kızısın, ben bir gariban çobanım, nasıl olur ya falan filan derken bembeyaz bir kuş görünmüş. Ve demiş ki gönlünüzün sesini dinleyin. Aşk öyle çobanmış, padişahmış, periymiş dinlemez. Gönül kimi severse asıl padişah sultan odur demiş ve bir anda o beyaz kuş kaybolmuş gitmiş. Eserleri benimle beraber say. Peri kızı ile çoban hikayesi, fırtına ve kar, o beyaz bir kuştu, gönülden sesler. Yazarımız kim? Orhan Seyfi Orhon. Olay nerede geçiyor? Orhon Vadisi'nde. Bu şekilde hepsini kafanda tutabilirsin.